Evet, dünyanın en büyük kablo üreticileri Türkiye'yi büyük bir pazar olarak belirlemiş durumda. Çünkü Türkiye 85 milyonluk bir ülke. Ayrıca çevresindeki ülkelerle birlikte, Orta Asya ve Orta Doğu ülkeleriyle birlikte, bu bölgeden pazar bulan ülkelerle birlikte 250-300 milyonluk bir coğrafyadan bahsediyoruz. Bu bakımdan Türkiye gerçek anlamda hem üretim yapmak hem pazarlama faaliyetleri bakımından önemli bir ülke. Elbette kablo sektöründe bu anlamda büyük bir rekabet var. Bu büyük rekabet tamamen dayanıklılık ve kalite üzerinden yürüyor. Eğer iyi ve kaliteli malzeme üretiyorsanız dolayısıyla her yerde şansınız var. Metrolarda, altyapı tesislerinde ve elbette prestij binalarında, AVM'lerde kullanılacak kablolardan. Kablo yangını belki de yangınların başat sebeplerinden bir tanesi. Yani bir binanın yanabileceği ile ilgili gelişmeleri takip ederken önce yangın sistemlerinde kablo güvenliğine bakılır. Eğer kablolar dayanıklıysa, şu anda dünyadaki üretilen kabloların pek çoğu tabii kalitesiz üretim yapan merdiven altı şirketlerden bahsetmiyoruz. Uluslararası şirketler bu konuda son derece hassas davranıyorlar ve kablo güvenliği, elektrik güvenliği aynı zamanda yangın güvenliği anlamına geliyor. Bütün bunları konuşabileceğimiz bir konumuz var. Nexans Genel Müdürü Atilla Kurtiş bizimle birlikte. Atilla Kurtiş biraz önce de söylediğim gibi sadece Türkiye pazarından sorumlu değil, aynı zamanda Orta Asya pazarından, Polonya ve Lübnan pazarından sorumlu geniş bir coğrafyaya hitap ediyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Biraz kendinizden bahsetmenizi rica ediyorum. Kimdir Atilla Kurtiş? Kişisel kariyerinizden bahsederseniz.
Tamam. Öncelikle nazik davetiniz için teşekkür ederim Ali Bey.
Ne demek?
1982 Çanakkale doğumluyum. Çanakkale'liyim. İlk orta lise eğitimini mükemmel bir şekilde devlet okullarından aldım. Devlet parasız yatılıyı da tatmış biriyim. Çanakkale Fen Lisesi'nden mezun oldum. Daha sonra İstanbul'a geldim. Marmara Üniversitesi İngilizce Ekonomi Bölümü. Ardından da mezun olduğum gibi bir Amerikalı danışmanlık firmasında, hatta ismini de söylemek istiyorum, PricewaterhouseCoopers'ta başladım.
Söyleyin. Evet, PwC, evet.
Çünkü evet, benim için ikinci bir okuldur, son okulumdur.
Çok önemli bir yer.
Daha sonra bir şekilde yolum Nexans ile kesişti. Nexans'ta farklı görevler aldım. Uzunca bir süre CFO'luğunu yaptım, finansını yönettim. Sonra bölgesel roller aldım ve tam Mart 2020 ile birlikte pandeminin başlangıcıyla, kriz yönetimi başlangıcıyla Nexans Türkiye'nin yönetimini devraldım. O vakitten beri de görevime devam ediyorum. Sizin de bahsettiğiniz gibi Nexans Türkiye'den konu biraz alan başkanlığına doğru evrildi. Güzel bir şekilde devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi biraz Nexans'tan bahsetmenizi istiyorum. Nasıl bir şirket, işte kurulumu, bugüne kadar gelişi ve dünya pazarındaki hakimiyeti ya da bulunduğu bölgelerden bahsetmenizi rica ediyorum.
Nexans global bir firma. Aslında Nexans'ın hikayesi 120 yıl öncesine kadar gidiyor. Dolayısıyla aslında çok ciddi bir know-how ve tecrübe var.
Tabii.
Biz o know-how ve tecrübeyi lokalleştirdik ve hatta lokalde de kalmadı. Şimdi o lokalden de globale doğru da bilgi, know-how, Türk mühendisliği akmakta. Nexans'ın 120 yıllık tecrübesi Türkiye'de de 60 yıldır vuku bulmakta. Nexans 28.500 çalışanı olan, 41 ülkede faaliyet gösteren, 95 tane üretim tesisi olan dünyanın en büyük kablo ve sistemleri üreticilerinden. Türkiye'de de Denizli'de başlayarak hikayemiz 68'den beri hem ülkemizin hem de yakın coğrafyanın elektrifikasyonuna öncülük yapmakta. 28.500 çalışan var dediğim gibi. Türkiye'de de 550 çalışanımız mevcut. Nexans Tuzla'da da bir fabrikamız var.
Tuzla'da da bir fabrikanız var.
Denizli Tuzla bu Nexans Türkiye'yi oluşturmakta. Daha sonra Lübnan'daki operasyon da benim sorumluluğumda ve buradan yönetilmekte. Orada da yaklaşık bir 400 kişiye yakın çalışan var. Polonya ile birlikte toplamda Nexans Türkiye'nin ebatını da 1000 kişilik yaklaşık 450 milyon dolarlık da cironun yapıldığı, değerin üretildiği bir organizasyon olarak tanımlayabilirim.
Evet. Şimdi Orta Asya'nın bağlanmasını anlıyorum. Orta Asya çünkü Türkiye'yi yönetirken genellikle şirketler üs olarak İstanbul'u belirliyorlar. Dolayısıyla Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan Cumhuriyetlerini daha çok Türkiye'nin altında, işte dil birliği, kültür birliği de olduğu için bulunduruyorlar ama mesela Polonya'nın bağlanması çok önemli bence. Polonya, Çek Cumhuriyeti, Macaristan gibi ülkeler Türkiye üzerinden yönetilirse bu şu anlama geliyor. Orta Avrupa'yı da aslında o şirket Türkiye üzerinden yönetiyor. Ki bu ekonomiler bizimle aynı zamanda yarışabilecek ekonomiler. Polonya ekonomisi güçlü bir ekonomi. Onlar da yüksek bir nüfusa sahip. Bu nereye doğru gidecek? Yani yarın öbür gün bu sözünü ettiğimiz pazar, Orta Asya, Lübnan ve Polonya dışında nereleri çerçeveleyecek? Yakın bir zamanda değil belki ama ileride Nexans'ın projeleri arasında nereler var?
Nexans'ın projeleri arasında hem Türkiye hem de bölge aslında çok stratejik bir öneme sahip. Bunu söylemekte hiçbir beis yok. Bu tabii ki başarımızla alakalı paralelde olabilecek bir şey. Nexans'ın Türkiye organizasyonundan Orta Asya, Levanten ülkeleri ve daha sonra Polonya'ya gitmesi de tabii ki başarıyla birlikte gelen ekstradan verilen sorumluluklar.
Tabii. Bu size duyulan güvenin eseri aynı zamanda.
Bana ve ekibime demeliyim.
Evet. Tabii.
Tabii ki tek başıma her şeyi yapabilmem mümkün değil ama doğru söylediğiniz tabii ki doğru. İnşallah bu bölge alan genişleyerek gidecek. Hem organik hem de inorganik yatırımlarla hala Denizli fabrikamıza çok ciddi yatırımda bulunuyoruz. Tuzla'daki fabrikamıza da. İnorganik tarafta da yani Nexans olarak Türkiye'ye yatırım yapmaya devam edeceğimizden onu taahhüt edebilirim. Bu noktada net bir stratejimiz var.
İhracat ne durumda? Nerelere yapıyorsunuz Türkiye'den?
İhracat, evet, orada bir aslında altın oran tutturmaya çalışıyoruz.
%50'sini dediniz galiba, değil mi?
Bu tabii ki göreceli bir kavram. Ama o esnekliğimizin ve manevra kabiliyetimizin oluşabilmesi için de yurt içi pazar, aynı zamanda ihracat pazarlarında o manevrayı, esnekliği biz gösterebiliyoruz.
Tabii.
Bizim pazarımız İngiltere'den daha Hong Kong'a kadar gidiyor. Dolayısıyla Hong Kong'daki büyük tesislerin, medikal tesislerin, sağlık tesislerin, büyük otellerin vesaire vesaire, hatta geçen de oradaydım. Oradaki kabloların ve sistemlerinin birçoğu Denizli fabrikadan ve Tuzla fabrikadan üretilen, buradan gidiyor.
Buradan gidiyor. Müthiş.
Evet. Dolayısıyla yaklaşık bir 15-16 yıldır o pazarın da lideri durumundayız biz. Dolayısıyla bu da aslında çok büyük bir başarıdır, ekibin başarısıdır. Dolayısıyla ama sadece bina ve tesisat kabloları değil, Nexans çok ciddi manada proje kabloları üretebilen, özel dizayn kablolar yapabilen ve yine tamamen Türk mühendisliği.
Kablosu.
Çünkü burada dizayn ekipleri ciddi bir kimya mühendisliği bilgisinin olması gerekiyor. Bunların hepsine biz Denizli'deki fabrikamızda, Tuzla'daki fabrikamızda sahibiz. Ne demek bu? İşte çok zorlu şartlarda performans gösterebilen kablo demek.
Tabii.
Çünkü kablo işte çok güzel bir binanın, ofisin içindeyiz. Tabii ki burada kablo soğuk bir ürün.
Evet.
Duvarların içinde, yerin altında, işte kablo tavalarında, hepsinde ama bu binanın herhalde en temel kılcal damarlarından biridir diyebiliriz.
Kesinlikle. Evet. Peki, yani Türkiye pazarını düşündüğünüzde bunun gelecekte ne kadar büyüyebileceğini tahmin ediyorsunuz? Yani bugünkü pazar büyüklüğünüz herhalde sizin gelecekte daha fazla yatırım yapmanızı gerektiriyor. Başka yatırım projeniz var mı Türkiye ile ilgili?
Türkiye ile alakalı var. Türk pazarı biraz
Yani fabrika kurulumu olarak da soruyorum aynı zamanda.
Denizli'deki fabrikamızı genişletiyoruz şu an. Yandaki fabrikayı satın aldık ve orada genişleme çalışmaları devam ediyor. Aynı zamanda dediğim gibi inorganik büyüme denen satın almayla da yine
Yani küçük firmalarda satın alıyorsunuz.
aynen bunun uygun fırsatın gelmesini her zaman bekliyor oluyoruz, olacağız. Türkiye buradaki Nexans'ın temel büyüme isteği, arzusu olan pazarlardan biridir. Çünkü bu konuda ülkenin çok ciddi bir bilgi birikimi var.
Makine teçhizat konusunda bilgi birikimi var, yetenekli işçisi var, mühendisi var, beşeri sermaye çok kuvvetli. Temel malzemelerin tedarikçileri de yine bu ülkede. Dolayısıyla Türkiye'nin önemli bir üst konumunda.
İthal girdi kullanıyor musunuz peki? Ne kadar kullanıyorsunuz ya da?
İthal girdi, evet, ithal girdi tabii ki bu sektörün özellikle olmazsa olmazı, yani sadece kablo sektöründe değil, kimya sektörü özellikle dış kılıf malzemesinin bir araya getirilebilmesi için kullanılan malzemeler yine yurt dışından ithal gelen malzemelerdir.
Tabii ki kullanın. Olmazsa olmazı.
Ama temel iletkenler bakır, alüminyum, bunu yurt içindeki tedarikçilerden sağlayabiliyoruz.
Evet. Peki Türkiye'de yaptığınız üretimde kendi patentlediğiniz, yani Türkiye ofisi olarak patentlediğiniz bazı ürünler var mı? Şunu biz yaptık, işte dünyaya veriyoruz gibi söyleyebileceğiniz.
Ben başında kablo ve sistemleri diye bahsetmiştim.
Evet.
Türkiye'de patentlediğimiz, hatta globale de verdiğimiz işte kablo likit bir şeydir.
Evet.
Çünkü içinde bakır vardır. Bunun en önemli sıkıntılarından biri de çalınma riskidir. Onunla alakalı geliştirdiğimiz dijital çözümler var. Bu dijital çözümler hem Tuzla'daki hem Deniz'deki fabrikamızda geliştirildi. Oradan patentlendi ve yurt dışına verildi. Şimdi orada da bu kullanılmakta. Tabii ki kimya bilgisiyle, compound bilgisiyle alakalı da bir sürü çözüm geliştirildi. Ama bu kablo ve sistemleri tarafında ciddi bir çalışma merkezi Tuzla ve Deniz'deki fabrikalarımız. Globale de bu know-how'ı verdiğimiz için ayrıca gurur duyuyoruz.
Evet. Tabii bakır üretimine girmek istemiyorsunuz anladığım kadarıyla. Çünkü bakırı başkası üretiyor. Siz alıp onu kablolama yapıyorsunuz. İleride belki diğer fabrikalarınızda bilmiyorum var mı yok mu ama bakır alüminyum üretimini de prosese dahil etmeyi düşünüyor musunuz?
Dediğiniz gibi bakır üretimi bu işin aslında çekirdeği, core'u.
Tabii.
Nexans'ın Kanada'daki, Fransa'daki ve Peru'daki ünitelerinde böyle tesisler var. Ama Türkiye'de çok güvenilir, sağlam tedarikçilerimiz, iş ortaklarımız bu konuda mevcut. O yüzden onlarla birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Türkiye'de böyle bir yatırım ihtiyacımız hasıl olmuş durumda değil.
Evet, tabii şimdi o saydığınız ülkelerde bakır olduğu için o ülkeler aslında üretimi orada gerçekleşiyor. Türkiye bakır üretiminde dışa bağımlı bir ülke. Yani yeterince rezerv sahibi olmadığı için, yeterince izabe tesisi olmadığı için dolayısıyla yapamıyor. Elbette Türkiye kendi kendine yeterli bir bakır ülkesi haline gelmiş olsaydı muhtemelen buradan yani o entegrasyonu yapabilecek durumda olabilirdiniz diye düşünüyorum.
Evet, yeraltı kaynaklarıyla alakalı aynen tespitiniz doğru.
Yani ülkemizin enerji bağımsızlığına odaklanması diye bir cümle kullansak da yanlış olmaz. Çünkü bizim konumuzla da çok alakalı.
Tabii.
Konumuz elektrifikasyon. Elektrifikasyonu da biz sonuçta elektrik tüketilen bir şey ama tüketilmesi için önce üretilmesi gerekiyor.
Evet.
Elektriği üretiyoruz, daha sonra iletiyoruz. Bu denizaltı sistemler veya yer üstündeki sistemlerle olabiliyor. Daha sonra şehirlere geliyor. Şehirlerde tüketileceği yere elektrik dağıtılıyor şehir şebekeleriyle. Sonra binalara, yapılara gelip işte bu bina bir otel, evlerimiz, konutlar, veri merkezleri, fabrikalar, metro istasyonları burada da tüketiliyor.
Tabii.
Aslında bizim elektrifikasyon diye tanımladığımız bölüm burası. Onu net bir şekilde ifade edebilirim. Burada da çok ciddi manada elektrik tüketen bir ülkeyiz. Çünkü ağır sanayi var, büyük işletmeler var, biraz eski nesil makineler var. Dolayısıyla memleketin elektrik ihtiyacı büyük. 2030'a kadar da öngörü şu anki elektrik tüketiminin 2030'a kadar %20 daha da fazlalaşacağı yönünde. Dolayısıyla elektriği üreten kaynakların büyümesi gerekiyor. Ve bunu yapmak için de Türkiye'nin hani bakır madenlerinden bahsettik. Evet. İşte kömür, petrol, doğalgazla da alakalı çok zengin kaynaklarımız da yok. Ama yenilenebilir enerjiyle alakalı tepemizdeki güneş sınırsız bir kaynak.
Her şeyi çözüyor. Evet.
Evet, rüzgar ve nükleer enerji, doğru yönetilen bir nükleer enerji, Türkiye'nin orta vade programında da bu çok net ifade edilmekte. Herhalde ekonominin en önemli sıkıntılarından biri cari açık sıkıntısı.
Kesinlikle.
Cari açığı çözmek için de enerji bağımsızlığımızı çözmemiz gerekmekte. Aslında birbiriyle çok ilintili, alakalı konular.
Fiber kablo üretiyor musunuz peki? Fiber alanda var mısınız?
Fiber kablo tabii ki Nexans'ın alanında var ama biz Türkiye üretim dağarcığımızdan onu belli bir yıl önce çıkardık.
Diğer yerlerinde üretiliyor. Türkiye için. Evet. Neden?
Daha uzman Nexans'ın ünitelerine bıraktık. Biz alanımızı, odak noktamızı yangın güvenliği yüksek kablolara, orta gerilim kablolarına ve yenilenebilir enerjide kullanılan solar kablolara ve alüminyum kablolara doğru evrilttik. Stratejimizi bu noktada netleştirdik, yoğunlaştırdık.
Yoğunlaştırıyorsun.
Özellikle yangın güvenliği yüksek kablolar Denizli Nexans'ın bir mükemmeliyet merkezidir. Burada o bahsettiğim kimya compound tesisi, mühendislerimizin know-how'ı, üretim kabiliyetimiz Nexans'ta Denizli fabrikamızı son derece yüksek bir konuma, aynı zamanda Tuzla fabrikamızı da getirmiş durumda.
Evet. Süremiz bitti ama bir şey soracağım. Bunu benim bir radyo yayınım var sabahları, orada da dile getirdim. Bakır fiyatları uçuyor şu anda.
Evet.
Yani yakın bir zamanda mesela ne kadar? İşte bir yıl içinde bakırın 20 bin doları görmesi bile söz konusu olabilir. Şu anda zaten 10 binlerin çok üzerinde yolculuk yapıyor. Nereye doğru gider? Yani bakır fiyatları düşer mi, çıkar mı? Yani düşeceğini beklemiyorum ama nereye kadar çıkabileceğini merak ediyorum şahsen.
Yani aslında bu müşterilerimizden de çok sorulan bir soru.
Sorulan bir soru.
Keşke bilsem ama şunu <laughs> söyleyebilirim.
Evet.
Arz talep dengesine baktığımızda elektrifikasyondan bahsettik. Elektrifikasyon artan mineral talebi demek. Bu da bakır en başında geliyor.
Tabii.
Talebin yükselişi,
Bir de ikamesi olmayan bir ürün neredeyse.
evet, talebin yükselişi arzdan çok daha yukarıda. Talep arzdan yukarıdaysa fiyatlar da nereye gider onu biliyoruz. Biraz o trendin başlangıcındayız aslında.
Peki, çok teşekkürler. Kalkmayın lütfen. Nexans Genel Müdürü Atilla Kurtiş'le konuştuk. Nexans Türkiye aynı zamanda Orta Asya, Lübnan ve Polonya'yı da Türkiye üzerinden yönetiyor. Dolayısıyla Türkiye'yi gerçek anlamda bir koçbaşı gibi kullanabiliyor. Türkiye operasyonunun önümüzdeki süreçte daha da büyüyebileceğine dair bir izlenim ediniyoruz. Çok kısa bir ara.